Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bir dinleyicimin başından geçen olayları kendi ağzından birebir dinleyeceksiniz. İyi dinlemeler.
Merhaba, adım Mustafa. Muğla'nın bir köyünde yaşıyorum. Su tesisatçısıyım. Bir gün bize yakın bir köye iş için gittim. Köyün girişinde bir evde çalışmaya gittiğimizde o gün konu komşu toplanmış, hep birlikte malum aşure zamanı olduğu için aşure yapıyorlardı. Ben de hemen işime koyulup işimle meşguldüm. Aradan saatler sonra evin ikinci katındaki inşaatta çalışırken birden karşıma elinde tepsiyle güzeller güzeli bir kız çıkıp gelmişti. Ben de şaşkınlık içerisinde gözlerimi kızdan alamıyordum. Böyle güzel bir kız daha önce görmemiştim. Bir an kendime gelip kız yavaşça tepsiyi bana uzattı. Size aşure getirdim. Buyurun alın dedi. Aslına bakarsanız aşureyi sevmezdim. Ama o kız için o aşureyi kabul etmiştim. Ardından arkasını dönüp çıkıp gitmişti yanımdan. Ama hala gözden kaybolana kadar baka kalmıştım ona. Sonra aşureyi bitirdim. Tekrar işime geri döndüm. Ama aklım hep o kızdaydı. Ara ara bakıp pencereden o kızı izliyordum ki birden bana bakıp gülümsediğini fark ettim. Hem utanmıştım hem de mahcup olmuştum. Onu izlediğimi fark etmişti. Neyse işlerimi bitirmiş, eve dönme vaktim gelmişti. Ama bir yanımda gitmek istemiyordu. Bu kız kimdi? Alt kata indim ve ev sahibi Salih amcayla konuşup tam dönecektim ki Salih amca seslendi. Dur oğlum, çok aşure yaptık. Yine de götür dedi. Ve içeriye seslendi. Kızım Elif, içeriden bir saklama kapına aşure koy da şu genç evlerine götürsün dedi. Ben de Salih amcayla konuşurken içeriden az önce o güzeller güzeli kız çıkıp geldi. O iş için gittiğim ev meğerse o nutkumun tutulduğu o kızın eviydi. Yani Salih amcanın kızıydı. Ardından eve doğru yol almıştım. Ama aklım hep o kızdaydı. Aradan bir hafta geçmişti. Bir gün patron yine o köyde iş olduğunu söylemişti. O kadar sevinmiştim ki anlatamam. Belki de o kızı görebilecektim. Köye gelmiştim. Ama o kızın evlerinin önünden geçiyordum. Ama Elif ortalıkta yoktu. Ben de çalışacağım eve doğru yol alırken yolda elinde poşetleriyle gelen aynı Elif'e benzer bir kız gördüm. Az daha yaklaştığımda bu tam da kendisiydi. Yanında durduğumda beni görünce şaşırmıştı. Aa siz hoş geldiniz, hayırdır dedi. İş için geldiğimi söyledim ben de. O da gülümsedi. Ben de beni yanlış anlamazsanız sizin numaranızı alabilir miyim dedim. Nasıl cesaret ettim inanın hala şaşkınım bu utangaç halimle. O da vermeyi kabul edip numarasını vermişti. Çalışacağım eve gidip işi bitirmiş ve akşam olmuştu. Eve gitme zamanım gelmişti. Hemen eve gidip Elif'e mesaj atmıştım. O da kısa bir süre sonra bana dönüş yapmıştı. Oydu buydu biz Elif'le sevgili oluvermiştik. Bir gün bana köyde düğün var gel dedi. Ben de hemen kabul ettim. Erkenden işlerimi bitirmiş ve patrondan izin istemiş Elif'i görmek için can atıyordum.
Ve Elif'le buluşmuş çok heyecanlıydım. Resmen Elif'e aşık olmuştum. Aradan aylar geçmişti. Bir gece Elif'le telefonda aptalca bir tartışma yüzünden kavga etmiştik. Ben de o gece o üzüntüyle biraz alkol almıştım. Ve gece yarısı Elif'lerin köyünün yolunu tutmuştum. Elif'i yolda aradım. O da bana gelme dese de onu dinlememiştim. Her zaman buluştuğumuz yere gelmesini rica etmiş, onu orada bekleyeceğimi söylemiştim. O da bana kızgın olduğundan gelemeyeceğini söylüyordu. Ben de yanıma bir iki şişe daha alkol alıp bir yandan içiyor, bir yandan Elif'i bekliyordum. Etrafı iyice karanlıktı. Çünkü buluştuğumuz yer köyün çıkışında evlerin epey aşağısındaydı. Bir taşın üzerine oturup içmeye başladım. Ama Elif hala ortada yoktu. Derken çatır çutur sesler gelmeye başladı. Ben de seslerin geldiği yöne baktığımda Elif geliyor deyip ayağa kalkıp seslenmeye başladım. Ama ses seda yoktu. Derken gözlerim karanlıkta iyi seçemediği için dikkatlice bakamıyordum ki. Birden karşımda simsiyah bir keçi belirmişti. Ben de şaşkın şaşkın keçiye bakıyordum. Bu keçinin burada ne işi vardı? Acaba sürüsünü mü kaybetti deyip keçiyle alkolün etkisiyle konuşmaya başladım. Bak Elif de gelmedi, sen de sürünü kaybetmişsin deyip iki yalnız oturalım gel yanıma dedim. Keçi de yavaş yanıma doğru gelip yüzüme şaşkın şaşkın bakıyordu. Derken bana bakıp homurdanmaya başladı. Bu ses senden mi çıkıyor deyip ilk başta aldırış etmemiştim. Derken keçi gülmeye başladı. O anda şok olmuştum. Korkudan donmuş kalmış, ne yapacağımı bilememiştim. Lan sen nesin böyle oğlum? Ben nereye düştüm? Sen nesin dedim. Keçi de beni sen çağırdın dedi. Bu neydi şimdi? Sen ne ayaksın dedim. Hemen koşmaya başladım. Arkamı dönüp baktığımda keçi siyah insana benzemeyen bir şekildeydi. Koşa koşa epey uzak bir yere çıkmıştım. Aracı doğru yoldan yürümeye başladım. Ama derken ben yoldan ilerlerken keçi tarlada iki ayağının üzerine dikilmiş halde beni izlediğini gördüm. Hemen koşmaya başladım. Araca zar zor gelmiştim. Derken telefonum çalmaya başladı. Arayan Elif'ti. Ben de telefonu açtım. Elif başıma neler geldi bir bilsen dedim. O da biliyorum. Seninle niye buluşmak istemediğimi şimdi anladın mı dedi. Hemen Elif'in yüzüne telefonu kapatıp hızlıca o köyden uzaklaştım. Eve gelince şok etkisinden kurtulunca Elif'i aradım. Ama Elif'ten duyduklarımı işitince bir kez daha korkmuştum. Elif'e bir cin musallattı ve aşıktı. Bu yüzden Elif'e kimseyi yaklaştırmıyordu. Ne kadar hocalara gitseler de o Elif'e bağlıydı. Benden önce iki erkek arkadaşı daha olmuştu. Ve de onların da başlarına böyle benzer olaylar gelmişti. Ve de Elif ikisini de terk etmişti. Aradan haftalar geçmişti. Korkunç korkunç rüyalar görüyordum. Elif'le buluşmaya korkuyordum. O da farkındaydı. Her gün bana daha da korkunç yaşadığı olaylarını anlatıyordu. Ve bir sabah telefonuma bir mesaj gelmişti. Beni arama, seninle yapamayız yazıyordu. Açıkçası bu olayı ve Elif'in anlatımlarından sonra bende de içimde bir soğukluk ve de korku oluşmuştu.
Ve Elif'le ayrılmıştık. Ve ayrıldıktan sonra kabuslarım bitmiş, normal hayatıma dönmüştüm. Aradan aylar sonra Elif arkadaşından bir mesaj gelmişti. Elif'in aklını yitirdiğini ve ayrıldığımızdan sonra iyice kötü olduğunu yazıyordu. Ve Elif'in Manisa'da akıl hastanesine yatırıldığını söylüyordu. Hemen patrondan izin alıp Elif'i ziyarete gitmiştim. Ama görmeme izin vermemişlerdi. Ben de hastanenin bir bahçesinde bir banka oturmuştum. Derken gözüm camdan beni izleyen birine takılmıştı. İyice baktığımda camdan beni Elif izliyordu. Ayağa kalkıp az daha yakınına gidecektim ki yanında simsiyah bir şey dikiliyordu. Yine o tarlada gördüğüm varlıktı. Hemen ardıma bile bakmadan çıkıp gittim. Korkmuştum. Bu kız tam musallatlıydı. Aradan 6-7 ay geçmişti. Bir telefon gelmişti. Bilmediğim bir numaraydı. Açmak istemesem de müşteridir diye açmıştım. Arayan Elif'in arkadaşıydı. Merhaba, kusura bakma ben Elif'in arkadaşıyım. Sana haber vermek için aradım. Elif bugün vefat etti dedi. Ben de nasıl yani? Ne oldu Elif'e dedim. Haberi duyunca içim parçalanmıştı. O da Elif hastanede bir süre tedavi olduktan sonra evlerine geldi ama aradan kısa zaman sonra Elif hastalanıp çoklu organ yetmezliğinden vefat etmişti. Ve arkadaşına ölmeden önce şunları söylemişti. Ona lütfen söyle. O benim peşimde, benden uzak dursun. Ona gelip ona da musallat olmasın demişti. Yani Elif beni korumak için benden uzaklaşmıştı. Aradan yıllar geçmesine rağmen ara ara rüyalarımda Elif'i görüyorum. Bana gel yanıma seni özledim diyor. Ama bilmiyorum ki bunu yapan Elif değil. Ona musallat olan cin benimle uğraşmaya çalışıyor. Allah'tan hemen bir hocaya gidip korunma ayetleri yazdırdım. Ama Elif'i yıllar geçse de unutamadım. Sizlere de başımdan geçen bu yaşadıklarımı anlatmak istedim. Muğla'dan çok selamlar gönderiyorum. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, bir yaşanmış hikayemizin daha sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Farklı bir videoda tekrar görüşmek dileğimle. Hoşça kalın.